Herkese merhaba arkadaşlar. Baran ve Dilan birlikte ormana kayın ağacı fidanı ekti. Baran bu ağacın sevgi ve barışı ifade ettiğini ve iyileştirici gücü olduğunu söyledi, Dilan gibi olduğunu anlattı. Baran ve Dilan'ın aşkı aynı bu ağaç gibi büyüsün ve Miran bu ağacın gölgesinde oynasın. Baran ve Dilan için kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Hasan tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Ama Kudret çok öfkelenecek ve Hasan'ı öldürmek isteyecek. Baran Kudret'e sakin olmasını, Fırat'la birlikte bir plan yaptıklarını söyleyecek. Baran, Kudret ve Fırat Hasan'ı yakaladı ve Hasan'ı kilitli tutacak. Baran ve Akif Hasan'ın hayatının sonuna kadar hapiste kalmasını sağlasın. Gerekli delilleri bulsun. Baran ve Dilan ve tüm Karabeyler aynen bugün olduğu gibi hep mutlu olsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Gül mide bulantısı geçirecek, Azade Gül'ün hamile olduğunu düşünecek ve çok mutlu olacak. Gül Azade'ye Fırat'ın çocuk sahibi olamadığını söyleyemeyecek. Umarım Gül ve Fırat hayalini kurdukları kız çocuğuna sahip olur. Sizler de düşüncelerinizi yazın lütfen.